Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi? Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına. Geçici yok çektiğim dertlerin, düzenim kalmadı, razıyım her şeye. Ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar, hiç uğraşma bir daha olmaz.
Yapacağım yorum.
Bu saatten sonra. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Oh, oh, oh. Beni dal yanına. Oh, oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh, oh. Beni dal yanına. Oh, oh, oh.
Bence yorum yapıyorum şimdi. Ben Reynmen'in şarkılarını beğeniyorum. Şöyle bir şarkı bence. Diğer şarkıların daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ama bu şarkı böyle dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe büyük ihtimalle saracak bir şarkı. Ama ben hani Reynmen'in diğer şarkılarını daha çok beğeniyorum. Böyle düşünüyorum. Çok şey olmuş. Tek düze olmuş ama güzel şarkı. Sadece alışığız ya böyle Reynmen'in tarzının biraz daha şey olmasına, nasıl denir? Değişik. Yani yine öyle olmuş ama bence diğer şarkıları çok daha güzel diye düşünüyorum. Ama güzel yine de beğendim.
Reynmen Melek. Aa, Cyber istediğin araç lan. Vallahi Cyber'ın bu
Bakayım, bakayım bir daha bakayım bir arkaya.
Çakal kasa çakal.
<laughs> hayalimdeki dediğim. Bak konsoldan anladım. Bak.
E30 mu diyorsun?
Oğlum ne sikeyim. E30 M3 kasa.
36.
E36 mı bir de bu? 30 değil mi?
46 mıymış? 46.
46. Aman be hepsi aynı zaten, ne olacak?
39 mu? 30 mu? Herkes ayrı bir şey dedi baba.
Baba fark etmiyor, çakal kasa olsun yeter.
Hemen klip analizi.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi.
İçindeki tamam.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Eray Grow
Pa.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına.
İnşallah kulaklığım bozulmamıştır.
Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına.
Tuttu. Ben bak tuttu. Bu kadar. Tuttu. Tutar mı? Tuttu.
Geçeceği yok, çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüya ile yaşamın arasında
Geçişler güzel bu arada ha klipte.
İnandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar.
Reynmen abi öldü mü lan?
Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden gözümdeki
Aa şey gibi olmuş lan aynı. Cem Adrian'ın Mutlu Yıllar sahnesi gibi. O da nostalji şuur mikrofon kullanıyor ya. SH bir şeydi bu mikrofon adı.
halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Oh, oh, oh. Beni dal yanına. Oh, oh, oh. Gidelim bu dünyadan.
Oğlum.
Oh,
Yine gömülüyor lan.
oh, oh. Beni dal yanına. Oh, oh, oh.
Geldi bir kendine.
Toprak çekiyor.
Beyler. Melek 2'de büyük ihtimalle Reynmen şey oluyor.
Az siktir.
Ben söylerim size onu, şu an söyleyeyim.
Havada kaldım. Yine havada kaldım ya. Vallahi havada kaldım şu an.
Melek 2 mi? Eray öyle bir şey mi çıktı?
Bu var ya son zamanların en büyük taktiği bence bu arada arkadaşlar.
Öyle bir bilgi.
Vallahi şu an hani canım devam etmesini istiyordu, tam havada kaldım ya.
Evet, çıkıyor Ali.
Evet o E efekti işte. Sinirlenmek.
Havada kalmak.
Bu ne, hemen bunu 2 ne olacak, bu seri olarak mı gelecek anlamadım.
Melek 2.
Evet değişik bir efekt oldu şu an. Buyurun buyurun.
Şaka.
<laughs> Mizaj.
Bir dakika durun, şu gözlüğümü sileyim de madem <laughs> 8K izliyoruz bari ben de kaliteli göreyim.
<laughs> Bu arada size mutlu güzel bir haberim var.
Bu internete
Ben güzel bir yönetme video atıyorum.
bir hafta at bakayım hadi.
Su altında yaşanılabilir mi? Tahmin edin kimden?
<laughs> Bu gece katmana mı düşüyoruz?
<laughs> Barış Özcan.
Tamam. Ben varım. Onu ama sonlara doğru iyice beynimiz kayınca yaparız. Tamam mı?
Olur olur. Videoyu düşününce gülesim geliyor.
Videoyu buradan alın ne olur. Ben linç yemek istemiyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına. Geçici yok, çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan.
Kardeşlerime bak be. Kardeşlerime bak. Cenazeye gidiyor Arem Arman ikilisi.
Güzel. Bence çok çok başarılı bir iş olmuş ya. Klibi gerçekten, klibine çok yükseğim. Bence çok güzel olmuş. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Sevgili Yusuf, Arem, Arman ve Ekin Beril dörtlüsü. Bu dörtlüden çıkan bir çalışma. Zaten şuradan da görebiliriz herhalde. Arman Aydın, Arem Özgüç ve Ekin Beril ile güzel bir proje çıkardık. Bundan sonra size emanet yazmış zaten. 10 numara proje olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık gerçekten. Tebrik ediyorum. Evet. Şimdi bir deneyimiz vardı. Kunteperimiz mi vardı?
One State de izleyek. Ben One State'leri seviyorum abi ya. Cidden çok komik oluyorlar. O zaman bakalım. Samimiyetini paylaşıyor burada. Bize ne diyor ya? Bir de ayıp ayıp değil mi bu arada? Değil mi? Değil mi? Clutters'ın iyi keyifler. Senin nasıl? 4 milyon olmuş ne? Biraz hızlı ilerliyor evet. Bisepsler, bir selam ver. Biceps diye okumam. Hilmi Cancım hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Herkes hoş geldi. Şimdi klibe ve müziğe odaklanacağız. O yüzden chat eğer ki cevaplayamazsam beni sorumlusu ben değilim. Çünkü gerçekten dinleyeceğim. Dinleyemiyorum çünkü kulaklığımın şarjı bitmiş. Bir saniye. <laughs> Amcalar geldiğinde dinleyelim. Just a second. Ya bir şey, evet. Evet, bir şey düşürdüm. Bir saniye. Oha, nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Evet. Reynmen'in yaptığı şarkı ve kliplerin hepsi o kadar iyi ve anlamlı ki kukum ıslanıyor. Evet, güzel, nice. Nice bir yorum. Güzel. Çok güzelsin yani. Teşekkür ediyorum. Girdin girdin Eda. Ses mi yok bu kısımlarda? Bak yemin ediyorum çıldıracağım he. Tamam. Tamam artık başlasın. Heh, duyuyorum. Haydi heyecanlıyım.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi? Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim.
Oha, gerçekten iyi gidiyor.
Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına. Geçici yok, çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni
Allah Allah'ım ya, Burak'ın yazdığı bak, pamuk tıkma sahnesine geldik.
soy, benim ol, deli oldum baksana.
Aa.
Rüya ile yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar, hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Zayn Malik'e benzemiyor mu? Andırıyor işte.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü falan yazamazsınız. Ne? Ne istiyorsun?
Harçlık versene, dışarı çıkacağım.
Şarkısı. Bakayım. Dinlemedim ben. Nasıl olmuş bakalım. Kanka birkaç kişi olursan gömersin de tek başına 10 kilo pilav yemezsin ya. 10 kilo çok fazla ya. Ben Ekin Beril'in birkaç şarkısını seviyorum. Sözlerini Ekin Beril yazmış. Onu görmüştüm şeyde, Instagram'da. Nasıl bilmiyorum, göreceğiz. Ulaş Odabaş Prime'le abone olmuş. Teşekkür ediyorum Ulaş, hoş geldin bu arada. Bakalım. Üzdüler reisi.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Hep birlikte.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına.
Hep birlikte.
Beni dal yanına. Gidelim bu dünyadan. Beni dal yanına.
Bir şey söyleyeyim mi size? Söyleyeceğim şarkı bitince.
Geçeceği yok, çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye, ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Evet.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına, oh, oh, oh. Beni dal yanına, oh, oh, oh. Gidelim bu dünyadan, oh, oh, oh. Beni dal yanına, oh, oh, oh.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu arada Playful ikinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ediyorum. Ben bak çok samimi söylüyorum. Önceki şarkılarına kıyasla bunu daha çok sevdim. Çünkü mesela öncekiler bana sıfır hitap ediyordu. Hani bayağı sıfır hitap ediyordu. Hani Leyla falan hiç benlik değildi. Sözler bu arada dümdüz gerçekten böyle şey hani Ekin Beril <laughs> cidden şey olmuş yani, bence belli etmiş bayağı kendine. Klibi çok beğenmedim. Klip de yine çok bana hitap etmiyordu. Bu tarz kliplerden çok hoşlanmıyorum ama bence Taha abim daha sil bu yazdığını. Keşke Twitch'te
Abi güzel yani. Bir dakika, bir dakika şöyle izleyin ama klibi. Ya bu şarkı bir trap şarkı değil yani. Sen öyle mi izliyorsun Burak?
Hayır.
Kişisi ama 55 lira. Aferin böyle ol işte. Bir de bir pornomu atarım. Hayret içerisinde kalırsın tatlım.
Bir daha banlıyorum ben bunu.
Ama siktiğim bir.
Aferin böyle ol işte yazmış. <laughs> Aferin köle falan ya.
Yılmaz ben. <laughs> Aferin diyor ya. Sen herkese banla aç.
Dur dur ben bunu bak banlıyorum Ferit. Bu da atsın, biraz da atsın.
<laughs> Aga 22'sinde maaş yatıyor, sonrasında sub olacak. Olsak çekişe katılabiliyor muyum değil mi? Hani 3 gün almış oluyor. Yani sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Problem yok. Hiç sıkıntı yok Yılmaz. Dur şu şarkıyı dinleyelim ya. Ryzen Haft 6. ayın kutlu olsun. Ananı satayım. iPhone 12 Pro mu? Viral Apple.
Hazır değildim, bir anda oluverdi.
Dur Kemal RP'si.
Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi.
Buyurun buyurun buyurun.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da söner.
Klipi klipi. Dur dur şöyle dur. O böyle. Buyurun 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 buyurun. Böyle. <laughs> Hop.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali.
Ananı sikeyim, sese bak.
Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna.
Berat okuyacağım.
Beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünyada. Beni dal yanına. Geçici yok, çektiğim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her
Bu kısmı bayağı beğendim ben mesela.
şeye. Ya beni al ya da öldür. Beni yor, beni boğ, beni soy, benim ol. Deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ha yalanlarına. Bir yerdeyim yollar sonunda diyorlar. Hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
İzledim Shift Pass'ı. Burası da çok iyi.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali.
Ya.
Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni dal yanına.
Aa, aa, aa.
Gidelim bu dünyada.
Ben şeyi anlamıyorum. Reynmen ak gezenler gibi hep ölüp diriliyor abi. Ben anlamıyorum ama her klipte.
Abi adam seviyor reenkarnasyonu.
Seviyor abi.
Seviyor abi. Karışamazsınız yani.
Beni dal yanına.
Rüyaymış abi.
Ferit rüyanda hiç öldün mü?
Çok.